İnsanın imanına sıkıntı veren işler, uğraşılacak işler değil. Bakın böyle kahinmiş, büyücüymüş, falcıymış bir Müslüman bunlara gitmez. Allah'tan ister istediğini. Sadece Allah bilir geleceği. Üniversite sınavları yaklaştığı zaman Telli Baba'nın türbesi, değil mi? Zuhurat Baba'nın türbesi. Hemen etrafı böyle bakıyorsun. Ellerinde Yasin, eline Yasin alan oraya gidiyor. Niye? Sınavı geçecek ya. Dua istemeye gidiyor. E sen gece teheccüde kalktın mı? Yok. Sabah namazını kıldın mı evden çıkarken? Yok. E niye geldin Telli Baba'ya? Telli Baba sana ne yapacak? Hayır, ne yapacak? O Telli Baba varsa Allah tarafından şefaat hakkı verilmişse sana şefaat eder ahirette. Başka ne yapacak sana? Türbede medet umulur mu ya? Direk ağacı, tülbent bağla, paçavra bağla, türbeye bez bağla, he, türbeden medet um. Çocuğum olmuyor, Telli Baba he, göbeğini türbeye sürüyor. Al sana bir göbek, ver bana bir bebek. Telli Baba sana bebek verebilir mi ya? Cüzdanını sürüyor türbeye, neymiş? Bereket olsun. Kesen bereketlensin. Bunlar bozuk itikatlar. Türbe ziyareti var mı? Var. Gidersin, o mübareğe dua edersin. Onun hatırına, onun hürmetine Allah'tan isteyebilirsin. Bak, kimden istiyorsun? Allah'tan. O mübareğin Allah katında senin zannına göre e, yeri vardır. Allah dostudur, alimdir, ulemadır, evliyadır. Onun hürmetini Allah'tan istersin. Ama Allah'tan istersin. Ondan bir şey isteyemez. Kabirlerden medet umulmaz. Türbelerden medet umulmaz. Bunlar insanın imanına sıkıntı verir. Millet cahil. Çoğu insan bilmiyor. Allah'tan iste. Sınavı mı var? Tamam. Sabah namaza kalk. Sabah namazından sonra dua et. Yasin'i evde oku. Ne işin var türbede? Türbeden medet ummak nedir? Telli Baba seni üniversite sınavından mı atlatacak? Böyle inananlar var. Telli Baba <laughs> beni üniversite sınavından geçirecek. Vallahi ne tellisi ne zillisi kardeşim. Hiç kusura bakma.